Nereye gidiyoruz? Şimdi Avanos'ta bu biliyorsunuz meşhur e, çanak çömlek. Onun çanak çömlek yapımını görmeye gidiyoruz. Şimdi onu yerinde göreceğiz. Fabrikasında göreceğiz. Burada da zannedersem bir dizi çekimi falan var.
Adamdaki şeye klasa bak.
File, film çekiyorlar herhalde. Dizi film. Evet şöyle. Giriş şöyle. Chez Ali Çömlekçi. Chez Ali Çömlekçi diye çömlek yapım burada da. Zannedersem satış yerleri. Şimdi bakacağız içeriye. Şimdi çömlek yapımını göreceğiz inşallah.
Video çekersiniz başkanım. Şöyle arkaya soldan devam edelim.
Evet şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Evet.
Selamünaleyküm şey, çavuş
Evet.
Ee, beyefendi çanaktan
Çömlek.
Evet, herhalde tamamız.
çanaklar yapacak bize. Grubumuz hep burada.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali Usta. Kusura bakmayın sesim biraz detone. Bu sanat bölgemize Hititlerden kalma bir sanat. Milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara çevriliyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine sekiz farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor, değirmenlerden geçiriliyor. İçerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elimdeki homojen hale dönüşüyor. Elastikiyet kazanıyor. Yaptığımız ürünler dört beş gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutmayı yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruduktan sonra Fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler bin iki yüz derece sıcaklıkta. Kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları dokuz yüz elli derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek ürünler aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar, yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Süsleme işi bittikten sonra yine <clears throat> topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da bin üç yüz ile bin altı yüz derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim.
Şu anda bu yaptığınız nedir usta?
Bu vazo olacak.
Vazo.
Sır dediğimiz malzemenin içinde kimyasallar var mı?
Orijinal sırda kimyasal olmaz. Yani içerisindeki kuvarts, ana maddesi zaten cam, silisyum. Ee, ama şey olursa, sağlıklı olmazsa içerisinde kurşun olur. Kurşun da biliyorsunuz bir ağır metal. Sıvıyla karşılaşır, reaksiyona girer, vücuda alır, alınır. Vücut onu bir daha sindirip atamaz. Yani beyinde toplar. Evinizde kullandığınız tüm porselenlere de güvenemezsiniz. Onların da yüzde elli, yüzde altmışında kurşun kullanılıyor.
En sağlıklı toprak.
Cam mı en sağlıklısı yok toprak mı?
İkisi de çok sağlıklı ama tabii ki şu anki ortamda en sağlıklısı camda, toprakta. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Toprak camdan daha iyi bir şey ama günümüzdeki deterjanların falan kimyası çok bozulduğu için toprağın temizliğini şimdiki bayanlar çok beceremiyor. Aslında tüm bulaşıklar için cam bile olsa bulaşık yıkandıktan sonra sirkeli sudan geçmesi lazım. Sirkenin öldüremeyeceği bir bakteri yok. Her şeyi öldürür.
Baba mesleği kaç yıldır? Sonra size kaçıncı kuşak?
Ben yedinci kuşağım. bin dokuz yüz kırktan beri bu bizim aile sanatı.
Güzel. Aslen yerlisiniz buranın.
Evet, buranın yerlisiyiz.
Geçim kaynağı sadece bu mudur?
Geçim yok.
Yoksa başka el sanatlarınız var mı?
Geç, geçim kaynağımızın hepsi bu.
Evet.
Ama tabii bu ortam değil.
Biliyorum.
Bura dört bin yıllık bir sistem. Sadece gelen misafirlere bunu burada en eski şekliyle seremoni edip yansıtıyoruz. Şimdi artık bu tornalar falan değil. Kondisyonu çelikten pedala bastığınızda elektriğin çevirdiği modern tornalar kullanılıyor. Tabii bizim de organize sanayide dünyanın en büyük fabrikasına sahibiz. Üretimler orada. Günlük her gün on iki bin parça e, fırından ürün çıkıyor.
Daha çok ağırlıklı e, ihraç mı çalışıyorsunuz yoksa yerli mi?
İhraç, ihracat.
Hangi ülkeler?
Avrupa, <clears throat> dört Avrupa ülkesi, e, Amerika çok fazla mesela e, ürün istiyor. Özellikle işte su testisini falan.
Farklı kültürler bunu burada keşfettikleri zaman sizden herhangi bir sipariş veya buna benzer bir şeyler istiyorlar mı?
Tabii canım,
Ülkelerinde mesela birçok ülkede bu bilinmiyorsa.
kültür yok.
Ya ne işin var senin?
Tabii. Bizim dediğim gibi benim bu konuda tabii akademik kariyerim var. Devlet sanatçısıyım. Yani bu iş üzerine iki tane üniversite bitirdim. Son bitirdiğim Marmara'da bu işin toprak bilimlerinde akademisini yaptım. Onun için de çalıştığımızın çoğu şeyleri e, yurt dışına gidiyor.
Dünya üzerinde veya herhangi bir e, ülkemiz genelinde şeyiniz var mı?
Hayır sen hadi gidelim.
Serginiz bu el sanatları ile ilgili.
Ona hiç vakit bile yok.
Evet. Düşünür müsünüz?
Ne iyi.
Sosyal medya zaten muhtemelen aktif bir şekilde çalışıyor.
Belki çok ileride. Yani sergi niye yapılır?
Çünkü tanıtım bakımından daha.
Şöyle yani ihtiyacı olursa sergiye, bizim müşteri gibi bir ihtiyacımız da yok. E, vakit de yok.
Evet.
Yaparsa belediye yapsın veya
Teşekkür ediyoruz.
Ama tabii ki e, ülke olarak bunun bilincine, bunun derken tüm konuda aslında araştırmacı olmak, bilincine varmak çok önemli. Ülke bu konuda mesela çok cahil. Biz bunu Avrupa'ya satıyoruz. Avrupa'da bize sağlıklı plastik gönderiyor.
<laughs> Sağlıklı.
Çok güzel.
Yani onu düşünmek lazım.
Arkanızdan usta yetişiyor mu? Yetiştiriyor musunuz?
Usta çok az.
Çok az değil mi?
Bundan muzdaripsiniz o zaman.
Normal şartlarda böyle bu tezgahta bir çırak ne zaman yetişir? Kaç senede?
Kendi atölyesini açacaksa on iki on üç yaşında gelecek, yirmi yaşında çıksın, aylık bundan otuz kırk lira para kazanır. Ya da üç senede usta olur, aylık on beş yirmi bin lira kazanır ama başka bir yerde çalışır.
Şimdi o şeyi yapıyorsunuz siz. E, o alttaki kısma delikler var.
Evet.
O delikli olmasının bir şeyi var. Daha mı?
Şu an o deliğin hiçbir esprisi yok ama daha öncesinde, yani çark Anadolu'da beş bin yıl önce dönmeye başladığında insanoğlu metalle tanışmadığı için bunu yağlı kazık üzerinde çevirmişler. O zaman da tabii ki <clears throat> yağlı kazıkta döndüğü için kazık belli bir yuvada sürtünüyor. Oradan su döküyorlar. Su kazığı soğutuyor. Yağ döküyorlar. O da daha kolay dönmesini sağlıyormuş.